Her zaman sevilen seçilen güzel oyuncumuz Hazal Subaşı ve Erkan Meriç. Bu güzel çifti sevenler, destek olanlar kanalımıza abone olarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Sizlerin sevgisi, sizlerin desteğiyle yeni paylaşımları kanalımız olarak sunacağız. Buyurun güzel oyuncularımızdan güzel paylaşımları her zaman izleyin ki en yeni videoları kanalımızdan izleyebilirsiniz. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın.